Merhaba sevgili öğrenciler. Merhaba sevgili LGS çocukları, LGS gençlerim. Matematik Akademisi kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki her hafta bir deneme, hatta baştan bütün yapıyorduk çocuklar. Şimdi çok ağır geldiği için video olarak yarıya bölüyorum. Geçen hafta ilk onunu çözmüştüm. Bu hafta ikinci onu çözüyorum. Evet, hemen denememize lafı uzatmadan geçiyorum. Çocuklar lütfen PDF açıklamalarda lütfen PDF oluyor. Alın, çıktı alın, çözün, sonra kontrol edin ya da baştan beraber çözün. Evet, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Hemen derse geçiyoruz. Evet, şimdi 10. soruyu çözmüştük. 11. soruda kalmıştık çocuklar. Ne diyor 11. sorumuz? Bir karekök sorusu çocuklar. Evet, karekök sorusu. Bir reklam şirketinde çalışan Metin'in grafik tasarım için kullandığı program görüntüsü yukarıdaki gibidir. Dikdörtgen şeklindeki program ekranının genişliği yani C kök 200'müş ve C'yi vermiş kök 200. Burayı da yazalım. B'yi bakın uzunluğunu C'ye göre vermiş. Şu kenarlarından kalan kısmı C'ye göre vermiş. Şimdi B ne olur çocuklar? 5 bölü 2 kök 200'ü kök 200 yazmayalım da 10 kök 2 değil midir çocuklar? Çarpı 10 kök 2 diyelim. Neden 10 kök 2'dir? 100 çarpı 2, 100 dışarı çıkar 10 kalır. Şurası sadeleştirirsem ne olur? 5, 5, 25 kök 2. Evet. Burası nedir? 25 kök 2. Ama bakın tamamı 2. O C, A neymiş? Şu A uzunluklarını bulup görüntü ekranı bulmamız lazım. 10 kök 2 bölü 5. Şimdi onunla 5'i sadeleştirirsem 2 kök 2 kalır mı? Yani A gördüğüm yer 2 kök 2. A gördüğüm yer 2 kök 2 ise çocuklar bakın 25'ten 2 çıkarsam 23. 23'ten 2 çıkarsam yani şu alan ne kalır? 21 kök 2 kalır. Şimdi bize ne istiyor? Alanı diyor. Alan dediği yer çocuklar genişlik çarpı uzunluk değil midir? Yani 10 kök 2 yani kök 200 çarpı 21 kök 2 o da eşittir. 10 kere 21 210 yapar. Kök 2 ile kök 2 çarparsam 2 yapar. 210 ile de 2'yi çarparsam 420 yapar. Yani Adana'dır. Evet. Şimdi geçelim.
Bu da güzel bir olasılık sorusu. Çocuklar ekranı büyüteyim mi daha? Nasıl yapayım bilemedim. Bazen sığıyor bazen sığmıyor sorularımız. Evet, böyle daha iyi oldu. Bir kutunun içerisinde matematik, fen, Türkçe ve İngilizce kitapları bulunmaktadır. Toplam 17 kitabın bulunduğu bir kutudan rastgele seçilecek bir kitabın aşağıdaki kitap için aşağıdaki ifadeler verilmiştir. Toplam 17 kitap varmış. Bunun altını çizelim çocuklar. Evet. Seçilen kitabın matematik kitabı olma olasılığı fen kitabı olma olasılığı bir eşittir. Olasılık eşitse o zaman matematik sayısıyla şöyle yukarı çıkaralım. Şu görüntümü şuraya alayım. Evet. Bakın matematikle fen kitapları sayısı çocuklar eşittir. Devam edelim. Seçilen kitabın İngilizce kitabı olma olasılığı fen kitabı olma olasılığından fazladır. O zaman İngilizce bunlardan büyük değil midir? O zaman şöyle desek, ya büyüktür İngilizce bunlardan değil midir? İngilizce daha fazladır sayısı. Evet, bunu da yazdık. Sonra diyor ki seçilen kitabın Türkçe kitabı olma olasılığı matematik kitabından azdır. O zaman bunlar da Türkçe kitabından büyükmüş. Şimdi bu sayıları yazabiliriz buraya. Evet, ne diyor çocuklar? Buna göre kutudaki Türkçe kitabı sayısının en büyük değeri için, Türkçe kitabı sayısının en büyük değeri için İngilizce kitabı sayısı kaç olur? Yani Türkçe'ye en çok vermeliyiz. Bakın bu tür sorularda 17 kitap var, 4 tane var. 17'yi 4'e bölersem 4 çıkmaz mı? Ortalama 4 değer hepsine verebilirim. Mesela buna 4 versem çocuklar, bunlar ne olmak zorunda? 5, 5, 10, 14. O zaman buraya 14'ten 3 kalır. Oldu mu? Olmadı. Olmadı. O zaman 3 verelim. Şuna 3 verelim. Bunlara 4 verelim. Tamam mı? 3, 4, 4, 8. Buraya ne kalır çocuklar? 11 oldu. 6 kalır. Anlaşıldı mı? Bunun en büyük değeri 3 olabilir. Evet. Şimdi geçiyorum 13. soruma. 13. sorumuzda evet biraz her seferinde. Evet. Şimdi öğretmenin verdiği bir araştırma ödevi için okuldan 50 kişiye hangi futbol takımının tuttuğu soran Mehmet elde ettiği verileri aşağıdaki gibi düzenlemiştir. Evet, diyor ki 13, 14, 15. soruları buna göre yapın diyor. Çocuklar bu çetele tablosu vermiş. Biz yazalım. Galatasaray tutanlar kaç kişiymiş? 5, 10, 15, 20 kişiymiş.
Futbol tutanlar 5, 10, 14 kişiymiş. Beşiktaş'ı tutanlar 10 kişiymiş. Diğerlerini tutanlar da 5, 6 kişiymiş. Mehmet bu verileri grafik ile gösterecek olursa hangi grafik türü en uygun olur? Çocuklar bu karşılaştırılmalı değil de hepsi birbirine farklı olduğu için ne uygun olur? Sütun grafiği uygun olur. İkili grafikte iki tane şey olması lazım. Daire grafiğinde bir bütünlük olması lazım. Çizgi grafiği de yani ard arda gelen mesela tek bir değer. Atıyorum sıcaklık değerleri bugün bir tek sıcaklık değeri günlere göre bağlı gibi tekrar yani bir tane şeyin aynı günlerde farklı sekmesi gibi olur. Evet, şimdi gelelim. Mehmet'in elde ettiği verilere göre daire grafiğini gösterirse Galatasaray tutan kişi kaç olur diyor. Galatasaray tutanlar kaç kişi? 20. Şimdi çocuklar bu daire grafiğinde şöyle bir orantı kurmayacağız mı? 360 derece 50 kişiyi gösterirse Galatasaray takımını tutan kaç kişi vardı? 20 kişi. 20 kişi kaç dereceyi gösterir? X diyelim. Zaten doğru orantıları çarpalım. Evet. 360 çarpı 20 eşittir 50 çarpı x'tir. Her iki tarafı 50'ye bölelim. Sayıları büyütmeden şurayı da 50'ye bölelim. Bakın şunda gitsin bu. 5'i 20'ye bölersem 4. Sonuç 36 çarpı 4 o da eşittir 144 derecedir çocuklar. Galatasaray burada 144 dereceyi gösterir. Evet, 15. sorumuza devam edelim. Mehmet'in elde ettiği verilere göre araştırmaya katılan bir kişinin rastgele seçilen birinin BJK'li bir taraftar olma olasılığı kaçtır? Çocuklar BJK'yi tutan 10 kişi vardı yukarıda. 10 kişi toplam 50 kişi ise olma olasılığı sıfırlar giderse ne kalır? Beşiktaş'ta olma olasılığı 1 bölü 5'tir. 50'de 10'sa 1'de 5'tir. Evet, çok uzatmadan çocuklar sorularımı böyle kısa kısa her şeyi tadında olarak yapıyorum. Sizin değerli zamanınızı çalmak istemiyorum. LGS'ye az kaldı. O yüzden ne yapıyoruz? Sizin zamanlarınız değerli, kıymetli diyerek soruları çözüyoruz hızlı bir şekilde. Evet, bu da yine bir olasılık sorusu ama bir denklem de içinde barındıran bir olasılık sorusu. Yani hem denklemi yapın demiş hem olasılığı yapın demiş. Evet, bir şeker paketinde 4 farklı renkte 77 adet yumuşak şeker bulunuyor. Bu paketteki şekerle ilgili bilgiler şu veriliyor. Sarı şeker sayısı kırmızı şeker sayısının 3 katından 4 fazladır. Sarıyı kırmızıya göre vermiş. Kırmızı şeker sayısı turuncu şeker sayısının 2 katından 3 eksiktir. Bunu da turuncuya göre vermiş.
Turuncu şeker sayısı yeşil şeker sayısının 4 katından eksiktir. Buna göre paketten rastgele seçilen Efe'nin yeşil renk. O zaman biz burada yeşile x diyelim mi çocuklar? Evet, x diyelim. Yeşil x olsun. Peki yeşile bağlı turuncu ne olur bakın. Turuncu yeşilin kaç katıymış? 4 katından 7 eksik. Peki kırmızı ne olur? Kırmızıya da turuncuya göre söylemiyor muydu? 4x eksi 7'nin 2 katından 3 eksik olurmuş. Bunu da yapalım. 2 kere 4 8x eksi 14 eksi 3, o da ne yapar? 8x eksi 17. Gelelim sarıları bulalım. Sarılarda kırmızılara göre neymiş? 3 katından 4 fazla. Yani kırmızılar neydi? 8x eksi 17'yi ne yapacağız? 3 katından 4 fazla yapacağız. O da ne olur? 24x eksi 51 artı 4 diyeceğim. Şurada olmadı. Yetmedi diyelim. 24x eksi kaç olur? 47 olur. Şimdi çocuklar bunların hepsini toplayalım, bulalım mı? Şimdi kırmızı sarılar neymiş baştan? 24x eksi 47. Kırmızılar neydi? 8x eksi 17. Turuncular 4x eksi 7. Zaten yeşil x'ti. Toplayalım. Bunlar neye eşit olacak? 77'ye eşit olacak. Evet çocuklar. Şimdi bunları yazdık, toplayalım. 32, 36, 37x. 37x eksi 47, 7, 21. Elde var 2. 6, 71 eşittir 77. 77 buraya geçerse 37x eşittir ne yapar? 148. Bunu da 37'ye bölersek x eşittir 4. Yani yeşiller 4'müş. O zaman 4 bölü 77 olmaz mı yeşilin olmalısı? Çünkü yeşile x demiştik. Evet, devam edelim. Evet, 17. sorumuza bakalım. 17. sorumuzda ne diyor? Bir dikdörtgenin, bu da çocuklar yine bir özdeşlikte çarpanlara ayırma sorusunda güzel bir soru. A, B, B, C ve C şu şekilde bulunuyormuş. B'nin karesini alıyormuş, A'nın karesini alıyormuşuk ve bunu C kare diyormuşuk. Evet, bunu Pisagor teoremini üçgenlerde öğreneceksiniz çocuklar. Pisagor teoremi şudur. Bir dik üçgende kısa kenarların toplamının karesi, kısa kenarların karelerinin toplamı uzun kenarın karesine eşittir. Evet, Samet yukarıda verilen telin tamamını bükerek bir dikdörtgen oluşuyor. Samet bükerek teli dikdörtgen oluşturuyorsa şöyle bir dikdörtgen olmayacak mı çocuklar? Ve bu dikdörtgenin büküldüğü için çevresi yani 2A artı 2B 34 ise A artı B buradan kaç çıkar bize? 17. Değil mi? Bulduk. Devam edelim.
Yukarıdaki verilen şöyle A diyelim, B diyelim şuna. Evet, Samet'in oluşturduğu dikdörtgen alanı. O zaman A çarpı B'de neymiş çocuklar? 60'mış. Evet, dikdörtgenin köşegen uzunluğunu istiyor bizden. Yani C kareyi istiyor. C kare neydi? A kare artı B kareydi. Peki ben bu A kare artı B kareyi nerede bulabilirim çocuklar? Şu A artı B'nin karesini alsam. Neydi? A kare artı 2B AB artı B kare değil miydi? A karenin yerine 17'nin karesi eşittir A kare artı B kare artı 2 çarpı 60 diyemez miyim? Şuraya 60 yazsam. Evet. 289 eksi 120 eşittir A kare artı B kare. O da ne yapar? 169 eşittir C kare. O da C eşittir ne yapar? Alırsak karekökünü 13 yapar. Evet. Direkt soruyu vermemiş ama siz demiş ki bunları kullanıp bulun bakalım demiş. Evet. 18. soruda yine güzel bir soru. Yani burada çocuklar bakın fark ettiyseniz cebirsel ifadeleri hep alanlarda, çevrelerde kullanmış. Direkt size cebirsel ifade vermiyor. Zaten sorularda hep öyle kullanıyor. Cebirsel ifadeyi bileceksin. Karesini, küpünü, karesini almayı bileceksin. Bir de bunları alan formüllerinin içinde kullanacaksın. Bakın bu soru da aynı o tarz bir soru. Evet, ne diyor? Dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanır. 7. sınıfta da öğrendiniz bunu. Kemal elindeki pergel ile bir daire çiziyor. Daha sonra hiç bozmadan yandaki dikdörtgen kısa kenarı üzerine A köşesine denk gelecek şekilde tuttuğunda 4 santim fazla durmaktadır. Bakın şurası R'miş ama burası 4'müş. O zaman şu kenar R eksi 4 olur mu? R'den 4 santim az. Devam edelim. Tutturulduğunda durmaktadır. Dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın 3 katı. O zaman burası 3R eksi 4 çarparsak 3R eksi 12 olur. Evet. Uzun kenarı da buymuş. Evet. Devam edelim. Olduğuna göre dikdörtgen alanı ile dairenin alanı arasındaki farkı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Pi 3 alanı. Zaten dairenin alanı nedir? Pi r kareden 3 çarpı r kare olmaz mı? Evet olur. Şimdi dikdörtgen alanına gelelim. Dikdörtgen alanı nasıl buluruz? Dikdörtgen alanı kısa kenar r eksi 4 çarpı 3r eksi 12 olmaz mı? Bunu da çarpalım. Ne olur? 3r kare eksi 12r yine eksi 12r artı 48 olur. Şimdi ne yapalım? Bundan bunu çıkar diyor. Ne diyor? Dikdörtgen alanı ile dairenin alanı. Dikdörtgen alanı neydi? 3r kare eksi 24 R artı 48'den eksi dairenin alanı çıkar diyor. Bakın bunlar gider. Burada ne kalır? Eksi 24, yani 48 eksi 24R kalır. Şurada güzel yazamadım. Evet, bu kalır. Gelelim 19. sorumuza. 19. sorumuza yine cebirsel ifade, çarpanlara ayırma sorusu. Evet. Burada ne diyor? Burada da okuduğunu anlama sorusu. Aslında çok basit bir soru. Evet. 3 boyutlu yazıcı varmış. Bunun çıktı tablosu varmış. Geçen sürede 10 dakikada 20. Bunlar okuyalım şimdi. Esma Bilim Fuarı'nda sunacağı proje için hazırladığı kare şeklindeki tasarımı 3D yazıcıdan bastıracaktır. 3D yazıcının kare şeklindeki tablosunun boyutları yukarıdaki şekilde verilmiştir. 3D yazıcıdan bastırılan tasarımın büyüklüğünün zamana göre değişimi tabloda verilmiştir. Yani 10 dakikada 2 santim büyüyormuş, 20 dakikada 4 santim büyüyormuş, 30 dakikada 60 santim büyüyormuş. Şimdi diyor ki soruya verelim. Bunlar bilgilerdi. Yazıcı 45 dakika sabit hızla çalışıp tasarımın baskısını bitirdiğinde tasarımın üzerinde durduğu çıktı tabelasına kalan boş alanı veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tablonun alanı x çarpı x'ten ne yapar? X kare yapar. Peki bu 45 dakika durursa, bakın 40 dakika durursa 8 santim. Bunun yarısı 45 dakika durursa çocuklar bir tane artacak, 9 santim olmaz mı? Peki bunun alanı ne olacak? 9 çarpı 9'dan da ne olacak? 81 olacak. Aslında nedir boş alanı bulmak için? X kareden 9'un karesi 81 çıkar. O da nasıl bulunur? 2 kare farkından x eksi 9 ile x artı 9'un çarpımı değil midir? A kare eksi b kare. Yani cevabımız budur. Evet, gelelim. Yine bu da fix kolay bir soru. Hep hatta öğretmenleriniz bunu gösterirken okulda çocuklar bu formülü bulmak için hep bu tarz, yani bunu kullanırız biz öğrencilere ispatını yapmak için. Ne diyor? Şöyle bir A olsun, kare olsun. A'dan B çıkarılmış ve bunlar şuradan kesip yan yana yapmış bir dikdörtgen alanı olmuş. Bazı öğrenciler mesela burasını A der, bunu yapar. Hayır çocuklar, alan ne olursa olsun değişmez ki. Buradaki alan istersen böyle ekle, ister böyle ekle, alanın büyüklüğü değişmez. Çevre değişir ama alanın büyüklüğü değişmez. O yüzden yani ben şuradaki alanı bulsam buradaki alana eşittir. Buradaki alanda nedir? Karenin alanı A karedir.
Küçük karenin alanı B karedir. A kare eksi B karedir. Peki yani aynı zamanda bu da bakın alan değişmezdik. Hepsindeki alan budur. Evet, bunda ne yaparım ben? A eksi B çarpı A artı B'den yani D'den bulmuş olurum. Evet çocuklar, bütün soruları çözdüm. Bir denemeyi daha bitirdik sizlerle. Bakın çocuklar, her hafta bir deneme çözmeye çalışıyorum. Lütfen bunların PDF'lerini alın, çözün. Hatta bundan sonra daha da zor sorulara yer vermeye çalışacağım. Lütfen bildirimleri açın, abone olun, beğenin, yorumlara öğretmenim şunu yapın bunu yapın diye sizden yorumlar bekliyorum. Ve sizin bu birlikte hep birlikte Matematik Akademisi kanalıyla Öznur Hoca'yla yani dediklerimi yaparsanız başarılı olacağınıza inanıyorum çocuklar. Evet, ne yapıyoruz? Sizleri çok seviyorum. Sizlere çok yardımcı olmak istiyorum çocuklar. Biliyorum çok zor zamanlar geçiriyorsunuz. LGS gün geçtikçe az kalıyor. İnanın her şey yaparsak, çalışırsak ve yani düzenli bir şekilde olursa başarıya gideceğimize inanıyorum hep birlikte. Ne yapıyoruz? Sevgiyle kalıyoruz. Başarıyla kalıyoruz. Matematik Akademisi'nde kalıyoruz.